Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sadece üç malzemeyle harika bir un kurabiyesi yapacağız. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi un kurabiyesinin iç kısmı hafif sert, dış kısmı ise yumuşacık. Mükemmel bir lezzeti var. Hadi o zaman kurabiyeyi yapmaya başlayalım. Öncelikle bir su bardağı oda sıcaklığında sade yağ kullanıyoruz. Ardından içerisine aynı boyuttaki bardakla bir su bardağı pudra şekeri ekliyoruz. Yağ ve pudra şekerini yağ beyazlayana kadar karıştırıyoruz. Burada sade yağ kullanmak çok önemli çünkü sade yağ hiç içerisinde su barındırmayan bir yağdır. Normal margarin ya da tereyağı kullandığınızda içerisinde belli oranda su olduğu için aynı kıvamı elde edemeyeceksiniz. O yüzden ya pastacı yağı ya da sade yağ kullanmanız gerekiyor. Şimdi içerisine un eklemeye başlıyoruz. Burada yine aynı bardakla üç su bardağı elenmiş unum var. Onu azar azar içerisine ekliyorum. Unu eklerken kontrollü davranıyoruz ve azar azar ekliyoruz. Yaklaşık iki buçuk ya da üç bardak un kullanacağız. Kurabiye hamurunu yoğururken ben yaklaşık iki buçuk bardak un kullandım. Yarım su bardağı unum arttı. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Fırınımı yüz yirmi derecede ısınmak üzere açıyorum. Şimdi hamura şekil verme işlemine geçiyoruz. Ekrana sığması açısından ben küçük parçalar olarak yapmaya çalıştım. Siz daha büyük hamur parçalarını bu şekilde rulo yaparak çalışabilirsiniz. Şekil verdiğim hamurun şimdi üzerine çatal yardımıyla desenini çiziyorum. Ardından kenarındaki kısımları ayırıyorum tekrar yoğurmak üzere ve ortadaki güzel kısımlarını da tepsiye yerleştiriyorum. Kurabiyelerimizi hazırladık. Önceden ısıttığımız yüz yirmi derecede alt üst ayardaki olan fırınımıza kurabiyelerimizi koyuyoruz. kırk beş dakika sonra kurabiyemize kürdan testi yapıyoruz. Eğer kurabiyemiz pişmişse fırından çıkarıyoruz. Kurabiyemizin piştiğini kürdanın içerisine tam olarak girmemesiyle anlıyoruz. Orta kısmı biraz sert kalıyor. Alt kısmı da tam olarak kızarmıyor. Gördüğünüz gibi hafif renk değiştiriyor. Kurabiyelerimizi fırından aldıktan sonra üzerini pudra şekeriyle süslüyoruz. Servis tabağına aldıktan sonra servis ediyoruz. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.